Değerli dostlar, gerçek İstanbul'un etrafını 360 derece gezdiğimiz video serim devam ediyor. 7. bölümle karşınızdayım. 6. bölüm bu Cibali Karakolu dediğimiz yerde bitmişti ki Cibali Karakolu tam bu çıkışın dışındaki bina, yapı. Bu kapı da surların bir parçası ve bu kapının ismi de Cibali Kapı. Buranın ismi Cibali Kapı olarak Bizans kapıları tarihine geçmiş. Cebe Ali olarak bilinen bir kişinin adı buraya verilmiş. Değerli dostlar, Cibali Karakolu Ahmet Rasim'in kitaplarında geçiyor. Hatta burayla alakalı sanırım roman ve edebi eserler var. Burada işte o dönemlerden kalma bir tane Anadolu polis arabası ve burada da Cibali Karakolu mevcut. Sanırım 1974 yılında Cüneyt Arkın tarafından bir Cibali Karakolu ismi film vardı. Artı bir de Nejat Uygur'un Cibali Karakolu olarak yaptığı bir tiyatro eseri var. Ve burada işte dediğim gibi Bizans surları devam ediyor. Cibali Karakolu da bu surlara bitişik planda yapılmış bir karakol yapısı olarak karşımızda meşhur Cibali Karakolu. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Neydi yolculuğumuz? Bizans surları. Topkapı Sarayı'ndan başladık. Ayvansaray'a kadar kara surları dediğimiz işte yüksek surların oluşturduğu yapıları gezdik. Şu anda yedincisini yapıyorum ben. Şu anda buradaki surlar daha küçük surlar. Çünkü bu surlar denizden gelecek. Yani denizde burası biliyorsunuz, yani burası neydi? Haliç Denizi. Denizden gelecek tehditlere karşı. Bu denizden de çok fazla tehdit gelmediği için burada öyle yüksek surlara gerek yok. Burada daha küçük surlarla, ama İstanbul'un çevresi dört bir tarafı surlarla çevrili olarak karşımıza çıkıyor. Bu da işte buranın içinin gerçek İstanbul dememize sebep oluyor. Günümüzde gerçek İstanbul dediğimiz yer değerli dostlar Fatih ilçesi. Önceki videolarımda da söylediğim gibi İstanbul'un 39 ilçesi var. Bunlardan birisi Fatih ilçesi ve günümüzde burası gerçek İstanbul'u oluşturuyor, teşkil ediyor, öyle söyleyelim. Bakın bu duvarlar surların parçası olarak, kalıntı olarak burada.
Önceki videolarımda dediğim gibi yani gerçek İstanbul dediğimiz işte Fatih Sultan Mehmet'in almaya çalıştığı Konstantinopolis dediğimiz yeri işte ben burayı gerçek İstanbul olarak söylüyorum. Ya günümüzde bunun yapısı nedir? Fatih ilçesi. Ki gerçekten de yani gerçek İstanbul burası olmuş oluyor. Yani Fatih İstanbul'u fethetti cümlesini kurduğumuz zaman bu günümüzde bizim bildiğimiz şu anda işte 16 milyonun yaşadığı 39 tane ilçesi olan İstanbul değil. Fatih'in aldığı, fethettiği İstanbul işte bu Suriçi dediğimiz, tarihi yarımada dediğimiz yapı İstanbul'u teşkil etmiş oluyor. Onun için ben buraya gerçek İstanbul diyorum. 360 derece diyorum. Gerçekten bu video serimde 360 derece bu surların tamamını yani kalıntıları olmasa dahi bakın mesela buralarda sur kalıntıları yok ama ben o surların izinden giderek Topkapı'dan başladım. Yine Topkapı'ya kadar bu yolculuğumu sizlerle beraber devam ettireceğim. Evet değerli dostlar. Aslında eğlenceli de bir video değil mi? Yani bakın geziyoruz mis gibi. Ya ben bilmiyorum yani video çekmek veya çekmemek, bir insan çıkıp da böyle surların tamamını ben gezeceğim dememiştir sanmıyorum. Ben de bunu hani böyle bir video yapma fikri aklıma geldiği için yapıyorum. İstanbul'u oluşturan bu surların etrafını komple gezdiğim bir video serisi. Ya değerli dostlar, bu yaptığım videolar hakkında gerçekten görüşlerinizi merak ediyorum. Yani bunu yorum yapmanız için falan söylemiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu yaptığım videolar sizce de faydalı mı? Bunu gerçekten yani sizin fikirleriniz nedir merak ediyorum. Bildirirseniz sevinirim. Bakın burada sur kalıntıları az da olsa var. Üstüne otlar falan kaplamış. Yani sonuçta bu tarihi surların izinden, tarihi surların yolundan yolumuza devam ediyoruz değerli dostlar.
Şu anda yön olarak Eminönü yönüne doğru gidiyoruz. Değerli dostlar, burada üstünden arabaların geçtiği işte Atatürk Köprüsü. Buraya Un Kapanı Köprüsü de diyorlar. Haliç'in üzerinden geçen Atatürk Köprüsü. Şu anda onun üzerinden arabalar geçiyor. O köprünün yanına kadar gelmiş olduk. Ve Eminönü yönünde bu surları takip ederek yolumuza devam ediyoruz. Aslında ulaşacağımız yer Topkapı şu anda bizim tam sağımızda kalmış oldu ama biz surları takip ederek tekrar Topkapı'ya ulaşacağız. Yani bu daireyi komple çizmiş olacağız videolarımızla. Daha doğrusu ben komple bu yolu bir nevi sizler için yürümüş oluyorum. Yani sizler için yürümüş olmaktan öte sizlerle beraber yürümüş oluyorum. Öyle de diyelim yani. Evet, şu anda Atatürk Köprüsü'nün altından yaya olarak geçiyoruz. Bu karşımızdaki köprü dediğim gibi ileride Haliç'in üzerinden karşıya Taksim'e doğru devam ediyor yol. Buradan da işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu yere çıkıyor. Bu dümdüz çıktığınız zaman oraya doğru çıkmış oluyor. Yukarıda biliyorsunuz su kemerleri var. Orada Şehzade Camii var. Onu gezmiştik. Oraları da size göstermiştim. Eğer yani bu yöndeki yerleri merak ediyorsanız o videolarımdan izleyebilirsiniz. Buradan dümdüz sağdan yukarı çıksak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tam önüne çıkmış oluruz. Ya şimdi burada bu kadar yol yapılmış, bu kadar buraya yol açılmış. Ya burada artık sur olması mümkün değil. Burada ne olmuş? Artık surlar kalmamış.
Evet, buradan dikkatli bir şekilde karşıya geçmemiz lazım. Abi dur bak. Evet. Yaya geçidinde yol verdi bir sürücü sağ olsun. Normal demeyin ya. Vermiyorlar işte. Daha yeni yeni alışıyoruz ülke olarak. Önce yaya geçer kuralı öyle çok da çalışmıyor maalesef. Motorcular hiç yol vermiyorlar. Onlar direktmen vurabilirler yani. <laughs> Değerli dostlar, bu da işte Kadir Topbaş zamanında yapılan metro köprüsü. Haliç metro köprüsü. Yani üzerinden metro hattı geçiyor. Yeni Kapı Hacı Osman Yavuzer Sinan Camii burası. Bu cadde de Ragıp Gümüşpala Caddesi. Meşhur bir cadde zaten, Eminönü'ne giden bir cadde burası. Artık biraz daha tarihi, turistik yerlere doğru gidiyoruz. Turistlerin sık gezdiği yerler. Aslında buralarda bu tarihi surların olduğu yerler ama maalesef ve maalesef o surlardan eser yok. Ya belki Osmanlı zamanından beri yoktur. Yani ne zaman yıkıldı bilmiyoruz. Yani yapı olarak lazım değiller. Yani onu söyleyeyim. Yani burası artık bir kale değil. Yani bir kale duvarına burada ihtiyaç yok ama tarihi kalıntı olarak ihtiyaç var. Evet, şöyle karşıyı da bir gösterelim. Dümdüz gidiyoruz. Artık burada dükkanlar bir Eminönü dokusuna geçti, öyle söyleyeyim. Eminönü havası var buralarda. Tahtakale, Eminönü, oranın ayrı bir dokusu var İstanbul'da gerçekten. O kalabalığın, o insan yoğunluğunun başladığını yavaş yavaş söyleyebiliriz. Eminönü'ne yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Buralarda şöyle ben dikkat kesiliyorum. Yani bu sur duvarlarından kalıntılar var mı diye de şu anda yok değerli dostlar. Buralarda göremiyoruz. Ama yani bizim için artık önemli değil. Çünkü biz aynı istikameti takip ediyoruz. Yani biz sur duvarlarının burada olduğunu, burada olması gerektiğini biliyoruz. Yani bu daha içlere kaymış, yukarıdadır falan filan, öyle bir şey mümkün değil. Olması gereken yer burası, buralar. Tabii ki buralarda artık sur duvarları ne olmuş, kalmamış. Gene de olan yerleri olduğu kadarıyla sizlere göstereceğiz değerli dostlar. Bu yeni kapıdan Hacı Osman'a çalışan metro istasyonu tam bu köprünün üzerinden geçiyor. Normalde yerin altından gidiyor ama burada Haliç'in üzerinden geçtiği için bu köprüyü kullanmak durumunda. Sadece burada yeryüzüne çıkmış oluyor. Daha sonra işte buradan aşağı şey yaparak Taksim yönünde devam ediyor ve Hacı Osman'a kadar sağ tarafımızda Yeni Kapı. Biz Yeni Kapı'ya da yürüyerek gideceğiz. Yani bu metronun gittiği yere Yeni Kapı'dan da biz geçeceğiz değerli dostlar. Biz devam ediyoruz. Dolaşıp Yeni Kapı'ya gideceğiz. Ama bayağı bir dolaşacağız. Yani burası şimdi direkt gidiyor. Biz dolaşarak gideceğiz. Evet, altından geçtik. Şu köprüyü bir daha buradan göstereyim ben size. Haliç Metro Köprüsü. Zaten İstanbul'da yaşayanlar buraları çok iyi bilirler. Çoklukla, sıklıkla gezilen yerlerden birisidir. <laughs> Evet, limon satan bir abimiz. Selamünaleyküm.
Selam.
Kolay gelsin.
Gel.
<laughs> Ya tadı güzeldir mutlaka da video çekiyorum abi ya.
Nereye atacağım?
He? Yo yo, YouTube.
Al, al, al. Al, bir daha beni göremezsin, al.
Allah senden razı olsun abi.
Ya o senden de dur. Biraz iç doldurayım, biraz iç.
Abim ikram etti.
Sen biraz iç. Herkese ikram ediyorum ben.
Allah senden razı olsun abi.
Senden de 55 senedir yapıyorum. Beni dünya tanıyor. Ver bardağını.
Ver doldurayım, ver.
Abi ben senin yanına geleceğim.
Al, al bardağını al.
Abi sağ olasın, sağ olasın.
Bardağını al, ben ne yapacağım?
Tamam. Eyvallah, Allah razı olsun.
Limoncu geldi.
Evet, abimiz limon ikram etti. Değerli dostlar, işte böyle güzel bir milletiz. Ben videomu bitirdiğimde abimi bulup bir limonunu daha içerim inşallah. Tabii ki ücretini de veririz inşallah. Oh, limon güzel ya, Allah razı olsun. Serin serin içtik.
Ay nereye çekiyorsun?
Abi her yeri çekiyorum abi. <laughs>
Kendine çekiyorsun değil mi? Herhangi bir özel çekiyor.
YouTube'a atıyorum abi.
Ha, iyi.
Yapıcı medya. Evet abi. <laughs> Abimiz merak ediyor nereye çekiyorsun diyor da. Evet, ben bir limon arası verdim. Böyle bir kaytarma oldu değerli dostlar. Artık beni kovuyor musunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum yani. Evet değerli dostlar. Dediğim gibi videomuz devam ediyor. Böyle bu güzelliklerle devam ediyor. Şu anda bu Bizans surlarından burada kalan eser pek yok. Ama biz bu surların izinden, surların olduğu yerlerden, olması gereken yerlerden yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Bizans'ın etrafını komple geziyoruz. Şöyle bir. Gerçek İstanbul. Gerçek İstanbul neden dedik buraya? Fatih Sultan Mehmet'in fethetmeye çalıştığı yer, Fatih Sultan Mehmet'in almaya çalıştığı yer, o Fatih'in alacağım dediği, ya ben İstanbul alırım ya İstanbul beni alır dediği yer işte burası oluyor. Yani bugün Fatih ilçesi dediğimiz yer olmuş oluyor değerli dostlar. O yüzden ben buraya gerçek İstanbul demiş oluyorum.
Yani günümüzde tabii diğerleri sahte İstanbul mu? Hayır. Mesela ben de Pendik'te oturuyorum. Ta Pendik bile, Tuzla bile İstanbul'a bağlı. Yani bu tarafta Silivri'ye kadar, İstanbul'un dışına kadar İstanbul'a bağlı ama evet, limonumuzu Allah razı olsun içmiş olduk. Amcamızın ceddine, atasına rahmet olsun inşallah. Değerli dostlar, emin olun gelecekte videolarımda böyle şeyler çok göreceksiniz. İyiliği çok göreceksiniz, güzelliği çok göreceksiniz. Fazla göreceksiniz inşallah. Değerli dostlar, videom yine bir 19 dakika olmuş. Ben burada bitiriyorum videomu ve sonraki videomu tekrar buradan başlatarak devam edeceğim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Ben bir geri dönüp şu amcaya bir uğramak, şöyle dolu bir bardak limonatasını içmek istiyorum. Tabii ki ücreti karşılığında. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.